Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com'dan haberleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Önemli gördüğümüz haberleri videolaştırıyoruz arkadaşlar. O yüzden bizi Instagram'da takip etmenizi öneririm. Bu haberleri hepsini Instagram'da story atıyoruz. Hiçbirini kaçırmazsınız. Ayrıca YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Direkt haberleri okumak için web sitemiz memurlarhaber.com'dan haberleri kendinize okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kamuya daimi 1071 personel alım yapılacak. Videonun konusuydu bu zaten. Hemen tıklayıp videonun konusuna bakalım arkadaşlar. Personel alımları ile ilgili. Fast Express arkadaşlar. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan web siteden 10 saniyede kargonuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsoruyla yapıyoruz. Evet, kamuya dediğim gibi personel alım yapılacak. Detaylara bakalım. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda 1071 sözleşmeli gençlik çalışanı alım ilanı resmi gazetede yayınlandı. Son başvuru tarihi 8 Ocak 2024. Biz bu videoyu 29 Aralık tarihinde yapıyoruz. Yani yaklaşık 10 gün daha var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Birinci grupta 171 kişi alınacak. Üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren bilişim sistemleri teknolojileri, bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, bölüm ve öğretim teknolojileri öğretmenliği bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. İkinci grupta üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren resim, müzik, fotoğraf, görsel sanatlar, seramik, heykel, geleneksel Türk sanatları, el sanatları, grafik sanatlar, grafik tasarımı, görsel iletişim tasarımı, iletişim ve tasarımı, iletişim bilimleri, yeni medya ve iletişim halkla ilişkiler, radyo, televizyon, sinema bölümlerinden mezun olan 199 kişi alınacak. Üçüncü grup 208 kişi alınacak. Üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği, rekreasyon, egzersiz ve spor bilimleri bölümleriyle bu bölümlere eşdeğerliği denkliği YÖK tarafından kabul edilmiş bölümlerden mezun olmak. Dördüncü grup, üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmet, ilahiyat, acil yardım ve afet yönetimi bölümleriyle bu bölümlere eşdeğerliği denkliği YÖK tarafından kabul edilmiş bölümlerden mezun olan 205 kişi alınacak. Beşinci grup, üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren herhangi bir bölümüyle bu bölümlere eşdeğerli denkliği YÖK tarafından kabul edilmiş bölümlerden mezun olan 248 kişi. Yani arkadaşlar lisans mezunuysanız, yani 4 senelik bir üniversite bitirdiyseniz bölüm şartı aranmaksızın başvuru yapabilirsiniz. Lisans mezunları kaçırmasın. 248 kişi alım yapılacak. KPSS P3 50 ve üstü olan herkes başvuru yapabilir arkadaşlar. Yani 50 puan düşük. Hemen hemen herkes girenler, az bir şey çalışanlar ve 50 puan almıştır diye düşünüyorum. Altıncı grup. Üniversitelerin en az lisans üzerinde eğitim veren herhangi bir bölüm ile. Yine bakın, yine herhangi bir bölüm diyor.
Ve eşdeğerliği, denkliği YÖK tarafından kabul edilmiş bölümlerden mezun olmak. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Liderliği Yetiştirme Eğitimini başarıyla tamamladığını gösterir. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Liderliği Eğitim Çalışma Usulü Esaslarına dair yönerge kapsamında bakanlığımıza verilen Gençlik Liderliği belgesine sahip olmak diyor. Yani 1071 lisans mezunu kişisi alınacak. Lise mezunu yok. Eğer ben lise mezunuyum, ben tüh kaçırdım demeye üzülmeyin. Arkadaşlar web sitemizin hemen altında, bakın şurada hızlıca aşağı ineyim. Kamu iş ilanları var arkadaşlar. Mesela gümrük memuru var, iş alım var. Bu ilan da güncel. 1500 kişi alınacak. Devlet su işlerine alımlar var. Meclise kadrolu 250 sürekli iş alımı var. Şehir hastanelerine iş alımları, personel alımları var. Web sitemiz memurlarahaber.com. Tekrar ediyorum. Memurlarahaber.com. Memurlar netle karıştırmayın. Memurlarahaber.com. Bu web siteden bu haberlere ulaşabilirsiniz. Yani ben lise mezunuyum, yok mu bana ilan diyenler için söylüyorum. Var. Web sitemizde sizleri bekliyor. Gelelim arkadaşlar grup olarak detaylara. Ben bunları teker teker okumayacağım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Birinci gruptan 6. gruba kadar hangi şehirde kaç kişi alınacak böyle yavaş yavaş gidiyorum. Videoyu durdurup ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya da web sitemizden bu haberi kendiniz de okuyabilirsiniz. Memurlarhaber.com'da haber duruyor zaten ana sayfada arkadaşlar. Hangi ilde kaç kişi alınacak? Gördüğünüz gibi kadro kadro belirtildi arkadaşlar. Yani hemen hemen 10 ile 20 arası her şehre alım var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel gelelim şartlara. Önemli olan şartlar. 2022 yılı KPSS B grubu P3 puan sırası esas alınarak boş kontenjan sayısının 3 katı kadar aday çağrılacak arkadaşlar. Sözlü sınav var maalesef. Yani sözlü sınav olmasa daha iyiydi ama sözlü sınav da var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yine herhangi bir emeklilik aylığı almıyor olmanız gerekiyor. 2022 KPSS P3 puan türünden 50 ve üstü puan almış olmanız gerekiyor. 18 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Sözleşmeli pozisyonlarda herhangi bir yerde devlet pozisyonunda çalışmıyor olmanız lazım. Adaylar başvurularını 29 Aralık 2023 bugün saat gece yarısı 00'dan 8 Ocak 2024 saat 17'ye kadar ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu adresi İşe Alım Kariyer Kapısı Cibiko.gov.tr. Tekrar söylüyorum. İşe Alım Kariyer Kapısı Cibiko.gov.tr internet adresi üzerinden E-Devlet'ten girip İşe Alım Kariyer Kapısı yazarsanız E-Devlet'ten arkadaşlar TC kimlik numaranız da zaten çıkıyor. Oradan başvurularınızı yapabilirsiniz. Başvurular arkadaşlar posta yoluyla olmayacak. Şahsen de olmayacak. Direkt internet sitesi üzerinden olacak.
Adaylar öğrenim durumları itibariyle şartlarını taşıdığı ilan edilen farklı gruplardan sadece bir grup için ve bir il için başvuru yapacak. Atıyorum ben hem İstanbul hem Ankara hem İzmir gibi başvuru yapamazsınız. Bir ili belirleyeceksiniz, bir grubu belirleyeceksiniz ve ona başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Ona göre dikkat edin. Eğer yukarıda saydığım ilanlardan mezunsanız onlara başvursanız daha şansınız olur. Çünkü genel başvuruya başvursanız herkes başvuracağı için çok fazla başvuru olur. O yüzden ama özel bölüm olanlara oralara başvurursanız, hani az önce saydım, o bölümlere de mezunsanız daha mantıklı başvurmanız. Adayların başvuru yapılan grup ve il için istenilen aşağıda belirtilen belgeleri çift taraflı belgeler önlü ve arkalı olarak sisteme yüklemeleri gerekmektedir diyor. Yani fotoğraflarını çekin, tabletinize, bilgisayarınıza atın ya da telefonunuza atın, öyle girişin başvurmaya, çünkü belgeler lazım. Başvurular grup için aranan niteliklere uygunluk yönünden incelenecek ve başvuru şartlarından herhangi birini taşımadığı tespit edilenlerin başvuruları iptal edilecek. Dediğim gibi KPSS puan üstünlüğüne göre sıralama olacak ve 3 katı aday sözlüğe çağrılacak arkadaşlar. Adaylar başvurularına ve sınava ilişkin bilgilerini Kariyer Kapısı Cibiko.gov.tr web sitesi üzerinden görüntüleyebilecek. Sözlü sınav maalesef sadece Ankara'da yapılacak, başka ilde olmayacak arkadaşlar. Sözlü sınavda genel mevzuat, bakanlığın mevzuatlarını falan soracaklarmış. Liyakat 10 puan, özgüven 10 puan, genel kültür 10 puan, bilimsel teknolojik gelişmeler 10 puan gibi üzerinden 100 puan üzerinden, ama Türkiye'de sözlü puan ne demek siz daha iyisiniz benden arkadaşlar. Yanınızda kimlik alacaksınız sözlü sınava çağrılırsanız, bilginiz olsun. Eğer doğum, hastalık gibi durumlarda sınav tarihinde değişiklik olmayacak, değişiklik yapılabilecektir diyor. Aynen, sınav tarihinde değişiklik olabilecektir diyor. Herhangi bir hastalık falan şu bu olursa arkadaşlar. Başarılı olmanız için 70 puan ve üstü olanlar başarılı olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Personel Genel Müdür Eğitim ve Sınavları Daire Başkanlığı'na 3 gün içerisinde itiraz edebilirsiniz bu sözlü sınav sonuçlarına dilekçe vererek. Durum bu şekilde. İşe alım Kariyer Kapısı Cibiko web sitesi üzerinden başvurunuzu yapın. Umarım bu videoyu izleyen herhangi bir kişi aranızdan memurluğa atanır arkadaşlar. 444 0442 pardon 444 0472 telefon numarasından da gerekli bilgiyi alabilirsiniz. Eğitim ve Sınavlar Daire Başkanlığı arkadaşlar, adres duruyor ekranda, bilginiz olsun. Bu numaradan başvurularınızı, detayları sorabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz diğer iş ilanlarına da web sitemiz memurlarhaber.com'dan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi birçok kamu iş ilanı var web sitemizde arkadaşlar.